Merhaba sevgili Türk Sırları takipçileri, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün size kalbinize derinden dokunacak bir hikaye ile geliyorum: aşk, ayrılık, gözyaşları ve ardından büyülü bir kavuşma hikayesi. Başlamadan önce, en sevdiğiniz Türk ünlülerinden gelen şok edici güncellemeleri kaçırmamak için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bazı aşk hikayeleri insanlar gittiğinde bitmez. Bazı aşk hikayeleri sessizce nefes almaya devam eder. Kaderin iki kalbi yeniden bir araya getirmesini bekler. Aybüke Yılmaz ve Emre Özmen arasında tam olarak böyle oldu. Bir zamanlar en sevilen çifttiler, her zaman birlikte, her zaman gülümsüyorlardı. Hayranları birbirleri için yaratıldıklarına inanıyordu. Ama aniden, aylar önce, her şey değişti. Birbirlerinin hayatlarından kayboldular, röportaj yok, sebep yok, açıklama yok. Herkes güzel aşk hikayesinin sonsuza dek bittiğini düşündü. Kimsenin bilmediği şey ise, kaderin başka bir planı olduğuydu. Aylarca süren sessizliğin ardından, beklenmedik bir şekilde tekrar bir araya geldiler. Aynı projede. Romantik bir proje, sevgili rolü yapmaları gerekiyordu. Bundan daha zor ve duygusal ne olabilirdi? Gerçek aşkınızla tekrar yüzleşmek ama bunun sadece bir oyunculuk olduğunu iddia etmek. Setteki ilk gün gizli duygularla doluydu. Emre erken geldi, güçlü olduğunu göstermeye çalışıyordu. Ama kalp atışları bambaşka bir hikaye anlatıyordu. Aybüke zarif bir şekilde içeri girdi. Kendinden emin ve odaklanmıştı ama içten içe o da gergindi. Gözleri buluştu ve bir an için o zaman durdu. İki kalp de birbirine anında tanımış gibiydi, hatta daha tek bir kelime bile konuşmadan. Setteki herkes gerginliğini, gizli gülümsemeleri, hiç bitmeyen kimyayı fark etti. Provalar sırasında elleri birbirine değdiğinde veya gözleri buluştuğunda. Bu oyunculuk değildi, gerçek duyguların geri dönüşüydü. Ekip üyeleri kendi aralarında fısıldaşıyorlardı. Hala birbirlerini seviyorlar, hikaye bitmedi.